9. Gece. Mâh-ı Şeker o gün de akşama değin sabretti. Akşamleyin Tuti'nin kafesi yanına geldi. Ey can yoldaşım, ey sırdaşım dedi. Ah kim derdi derunum kıssası gelmez dile, uğradım fareyi gezerken bir devasız müşkile. Beytin anlamı, ne yazık gönlümdeki derdin hikayesi anlatılır gibi değil. Rahattım, kaygısızdım, devasız bir derde düştüm. Acaba bu ayrılığa son yok mudur ki her bir saati bana bir yıl kadar gelir ve gece gündüz zülfü ve yanağı haliyle gider gelir. Şimdi lütfedip derdime derman bulmada, bu sırrımı saklamada canını esirgeme. Dilbaz Tuti ağız hokkasını inci mercanla doldurdu. Cevap verdi. Ey Mâh-ı Şeker, bu ne manasız sözdür ki söylersin ve aşktan dem vurur, lakin aşka muhalif hareket edersin. Aşk töresi bu mudur ki bu kadar günden beri sevgilini bekletir, intizar çektirirsin? Hemen korkum budur ki böyle paha bulup durursun. Birden kocan çıka gele. Sen kocana kavuşursun. Kocanın seninle muradı olur. Lakin sevgilinin çektiği bekleyiş acısı zavallının yanına kalır. Nitekim ağaçtan yapılan kız, aşıkları arasındaki çekişme sona erince aslına dönüp aşıklar kızdan mahrum kalmışlardı. Onun gibi sevgilin biçare Beyzade dahi hasret ateşiyle yanar tutuşur. Tuti böyle deyince Mâh-ı Şeker sordu. Nasıldır o hikaye? Tuti anlattı. Ağaçtan yapılan kız ile aşıklarının hikayesi. Eski kitaplarda yazılır. Sahiden olmuş vakalar arasında anlatılır ki, bir dülger, bir kuyumcu, bir terzi, bir sofu, bu dört kişi seyahate karar verip yola koyuldu. Birkaç zaman dolaşıp Allah'ın hikmeti bir gün ıssız, dağlık bir yerde gecelemek gerekti. Vahşi hayvan, canavar korkusundan nöbetleşe uyumaya karar verdiler. Nöbet dülgere geldi. Üçü yatıp uyudular. Oturmaktan uykusu gelen dülger, uykuyu önlemek için aletini eline alıp bir düzgün ağaç kesip o ağacı yontup el ve ayak yapıp bir kız heykeli düzdü. Sonra nöbet kuyumcuya geldi. Oturmaktan kuyumcu da uyuklamaya başladı. Dülger'in yaptığı heykeli gördü. Arkadaşının hünerini pek beğendi. Uyumamak için o da sanatını gösterip küpe, bilezik ve kadınlara lazım zinetler yapıp heykeli süsledi.
Nöbeti sona erdi. Sıra terziye geldi. Terzi dahi kalkıp o heykeli görüp hayran oldu. Bana dahi layık olan sanatımı göstermektir deyip o kızın uzun boyuna göre güzel, hoş kaftanlar dikip baştan ayağa giydirdi. Kızı gören heykel olduğunu bilmeyip canlı sanırdı. Cisimleşmiş ruh gibiydi heykel. Derken terzinin nöbeti de tamam oldu. Terzi Sofu'yu uyandırdı, kendisi yattı. Sofu dahi uykusundan göz açıp yapma heykeli görünce halvette nur görmüşe döndü. Kalıbın yanına geldi. Ne görsün? Bir suret ve bir garip nakıştır ki kaşları mihrabı aşıklar kıblesidir ve yakut dudaklarından canlar, gönüller beslenir. Sofu Tanrı'ya el açtı, yakardı. Ey kuvvet ve kudret sahibi yüce Allah! Adem'in pak zatını gayb aleminden vücut sahrasına getiren sensin. Kurumuş ağaçta meyveyi bitiren sensin. Allah'ım sonsuz kereminden niyaz ederim ki arkadaşlarım yanımda beni mahcup etmeyip bu cansız kalıba ruh bağışla. Onu dirilt, lütfunla ve sana hamd etmesi, şükretmesi için ağız, dil ver ona. Sofu böyle yalvarıp yakarınca duası kabul olur kişilerden olmakla zevali yok Allah keremi çokluğundan o kalıba ruh verdi ve heykel canlandı. Böylece bu kalıp temiz pak bir güzel kız olup servi gibi yürümeye ve tuti gibi dillenip söylemeye başladı. Sabah olup da güneş doğunca ve yeryüzü nura boğulunca ve o dört arkadaşın bakışları o güzele düş olunca her biri zülfü zincirinin divanesi ve güzel yüzü mumunun pervanesi oldular. Aralarında kavga çıktı. Esasını ben kurdum, bu kız bana layıktır, sizin alakanız yoktur, dedi Dülger. Ben üzerine altın mücevher sarf ettim. Mal ki canın yarısıdır, yoluna feda eyledim. Bu yüzden kız benimdir, dedi kuyumcu. Ya ben paramı, kumaşımı harcadım, kaftanlar, elbiseler diktim de güzelliği tamamlanıp can ve ruh bulması mümkün oldu. Bana layıktır, dedi terzi. Derken Sofu söyledi. Bu kız bana layıktır. Çünkü benim ibadetimin eseridir ve cenneti aladaki hurilerden bana bir numune olmakla apaçık hakkımdır. Velhasıl bunlar davalarını halletmek için hakim huzuruna gidecek oldu. Birden gördüler ki karşıdan abalar giymiş bir seyyah derviş gelir. Bunlar dervişi kadı tayin eyleyip o her ne hükmederse razı olacak oldular. Dervişi çağırıp macerayı baştan sona anlattıklarında derviş kıza baktı, güzelliğini görür görmez kızın aşkına tutulup ey gibi inlemeye başladı.
Kendi derdine çare telaşına düşüp bu dört kişiye bakıp "Hey Müslümanlar," dedi derviş. "Aptalca laflar edersiniz. Allah'tan korkmaz mısınız ki çirkin ayıp bunca şeyler edip benim nikahlı karımı bazınız ağaçtan yonttum ve bazınız ben dua ettim dersiniz. Bir söz söyleyin ki akıl da kanun da onu caiz göre. Bu hatun benimdir ve bu üzerindeki eşyayı ben yaptırdım. Ancak birkaç gündür ki aramızda biraz çekişme oldu. Bu gece bana darılıp evimden çıkıp gitmiş idi. Ben de bulmak için yollara düştüm. Hamdolsun buldum. Şimdi bu manasız sözler ile halkı kendinize güldürmenin alemi yoktur." Derviş böyle deyip hepsinden fazla davacı oldu. Şimdi bunlar 5 kişi davacı olup çekişe çekişe bir şehre geldi. Doğru şehrin subaşısı evine gelip davalarını anlattılar. Subaşı da kızı görünce onlardan çok bin can ile aşık oldu. "Ey hain haramiler," dedi. "Bu avrat benim büyük biraderimin hatunuydu. Haramiler kardeşimi öldürüp hatununu almışlar idi. Allah'a şükrolsun kan yabanda kalmaz. Kendi ayağınızla gelip yakalandınız deyip hepsinden ziyade davacı oldu. Ve bunları mahkemeye davet edip kadı huzuruna götürdü. Her birisi davasını kadı efendiye anlattıkta kadı bir kere kızın yüzüne baktı. Gördü bir duhteri zarif-i simat, baştan ayağa şive-i harekat, kâmeti durduğunda afet idi. Yürüse serveş kıyamet idi. Müjdeler fitne zamanı zemin, gamzesi kafir, afeti dilü din. Germ edip tab-ı aşk pazar, oldu bin can ile haridar. Etti deryayı şevki cana hücum, oldu ahır harab seddi ulum. Seyl iffet hisarını bozdu, aşk vaazı vakarını bozdu. Mesnevi parçasının anlatımı, baştan aşağı cilve, eda, hoş, zarif bir kız gördü. Ayakta dursa boyuyla, bosuyla bir afet olan, servi yürüse kıyametler koparan bir kız. Kirpikleri her yerde, her zaman fitne çıkarır. Süzgün bakışları gönül ve iman için felakettir. Aşk harareti alışverişi kızıştırınca bizimki bin can ile bu kızın müşterisi oldu. İstek denizleri gönlüne dolmakla ilim setleri, mendirekleri yıkıldı. Boşalan sular iffet hisarını yıktı ve aşk onda vakar ve temkin diye bir şey bırakmadı.
Kadı hemen kızı kendi almak kaydına düştü. Konuştu. Ey yarenler, bu sizin davanız bir batıl davadır. Zira bu güzel kız benim küçükten beri evladım gibi beslediğim cariyemdir. Üzerindeki bu zinetleri ve pek hoş elbiseyi alıp kötü kişilere uyarak beni terk etmiş idi. Hamdolsun himmetinizle bulundu. Tekrar kavuşmak dilerdim, muradım hasıl oldu. Ulu Tanrı katında bu hizmetiniz zayi olmaz. Ecrini, mükafatını görürsünüz. Kadı böyle deyince o dört arkadaş gördüler ki kadı bunların başına iş açacak, bir bela getirecek. Onlar da bunu önleyemeyeceklerdir. Sofi ise kadı dedikleri habise döndü. Şunları söyledi. Ay efendim, Hazreti Peygamber seccadesinde oturuyorum dersin. Layık mıdır ki Müslümanların davasını şeriat üzere halletmeyip hatuna alaka peyda eder ve benim cariyemdir deyip zorla elimizden almak istersin. Bu nasıl mezheptir ve yarın Yüce Allah huzurunda ne cevap verirsin deyince kadı cevap verdi. Ey sofu, ey suret uğrusu! Halkı aldatmak için az yemekle avurtların birbirine geçmiş. Allah korkusundan yaya dönmüş desinler diye. Şimdi meşhur sözdür ki yalancıya hafıza kuvveti olduğu kadar doğru düşünce, şaşmaz görüş de lazımdır. Senin ne aklın var ne fikrin. Hey ahmak! Divana bir yalan söyle ki yakışık alsın. Hiç ağaçtan insan olur mu? Şimdi bu uydurma davayı terk edip gidin. Yoksa siz bilirsiniz. İşte ben cariyemi buldum. Kadı böyle dedi. Mecliste olan şehir halkı bu davayı dinledi. Sofu söze geldi, şunu söyledi. Bizim halimiz tıpkı Horasan ileri gelenleri ile Derviş Havai hikayesine benziyor. Kadı sordu. Nasıldır o hikaye? Sofu anlattı. Derviş Havai'nin hikayesi. Horasan ileri gelenlerinden bir devletli, vilayetin tanınmış kişilerinden kendi akranlarına bir ziyafet verdi. Türlü yiyecekler yenip ziyafet tamam olunca meclis hararetlendi. Sohbete, latifeye geçildi. Derviş Havai de o meclisteydi. Beylerden biri Havai'ye seyahati sırasında başından geçenlerden ve eski tarihlerde yazılı padişahlar halinden bahsetmesini söyledi. Derviş Havai de pek güzel konuşmakla bu zatlara akıl almaz hikayeler, şaşırtıcı olaylar anlatıp her nükteyi bin bab, her babı bin kitap ederek meclistekileri son derece neşelendirdi. Her sözü ruhu besler bir gıda ve her buluşu cana can katan bir safa oldu. Derken meclisteki ekabirden biri iç deryası bir aksi rüzgarla dalgalanıp o devletli bu yel elinden bir hayli buruldu, sarıldı. Ama bu yeli bir türlü tutamayıp yerlendi.
Büyüklerden birisine hiç kimse böyle bir şey yakıştırmadığı için hepsi gözlerini Derviş Havai'ye diktiler. Derviş Havai yaptı diye gülüştüler. Derviş Havai pek utandı, utancından helak mertebesine geldi. Ey devletliler! Bu hadise benden olmamıştır. Eğer benden olsaydı açıkça söyler, bu beyitle özür dilerdim dedi. Çün şikem olmuş durur zindanı bad, badı akıl bağlamaz eyler küşat. Çün göbek burmak eder cana zarar, salıver badı ki herçi bada da bad. Dörtlüğün anlamı, karnı yel hapishanesi olmuş, karnında gaz birikmişse akıllı insan bu yeri tutmaz salıverir. Çünkü göbek burulması, karın sancısı sağlığa zararlıdır. Buna göre ne olursa olsun aldırma, yellen gitsin. Ve buruntu olan yel insanda çok yemekten olan bir rüzgardır ki bir ekşi suratlı habis siretli kişiye benzer. Onu alıkoymak olmaz. Nitekim yanından ekşi suratlı kişi çün isteye gitmek, önüne el tutup caiz değildir, anı men etmek. Yanındaki ekşi suratlı kalkıp gitmek isteyince önüne geçip gitmesine engel olma. Ama Allah biliyor ya, bu iş benden olmamıştır. Her ne kadar sizler ben yaptım sandınız, ben de çok utandım ama olsun, o hadiseyi edenden utanmadım. Benden çıktı sanarak güldünüz ve lakin yapan bilir kimden çıktı. Derviş Havai böyle deyip utancını giderdi. Şimdi bu mecliste olup işin iç yüzünü bilmeyenler sizin sözlerinizi gerçek sanırlar. Bizler biliriz aslı nicedir. İndi Tanrı'dan kork, peygamberden utan ve davayı şeriatla halleyle. Sofu böyle dedi. Kadı Sofu'ya, Sofu kadıya ağızlarına gelen sözleri söyledi. Büyük kavga koptu. Konuşmaları muharebeye dönüşüp de bu 7 kişi aşk belasıyla kan akıtmak derecesine gelip cenk etmeye hazır oldu. Şehrin aklı başında kişileri bir yere toplanıp bunları barıştırmak diledi ve dediler ki: Ey ümmeti Muhammed! Sizin bu davanız çözülmez ve bu müşkülü kimse halledemez. Meğer ki Yüce Tanrı lütfedip davanızı çözer. Nitekim Hazreti Peygamber hadis-i şerifinde işlerinizde ne yapacağınızı bilmediniz mi ölülerden yardım isteyiniz buyurmuşlardır. Şimdi sizinle kabristana gidelim. Siz dua edin, biz amin diyelim. Ümittir ki Hazreti Allah bu sırrı çözer.
Böyle deyip hepsi kalkıp mezarlığa geldi. Sofu el kaldırıp dedi: Ey kudreti sonsuz, bilgisi sınırsız Allah'ım! Bu davanın aslını sen bilirsin. Kerem eyle bu zatlar hürmetine bu müşkülü halleyle. Kim haklıdır belli olsun. Sofu böyle deyip ağlayıp dua etti ve bütün halk amin dedi. Meğer o dua sırasında o kız bir büyük ağaca arkasını verip durmuştu. O ağaç iki şak olup kızı içine aldı ve gene önceki gibi kapanıp her şey aslına döner, sırrı aşikar oldu. Çekişme ve düşmanlık aradan kalkıp cümle alem bildiler ki o dört kişi doğru söylemiş, doğrulukları gün gibi belli oldu. Ve üçü yalancıymış. Yalanlar ortaya çıktı, yüzleri kara oldu. İmdi o ağaçtan yapılmış kız da aslına dönüp ara yerde sadık aşıkları üzgün, mahrum kala kaldılar. İmdi ey Mâh-ı Şeker, dedi Tûtî. Ben de korkarım ki asıl helalin olan Tacir Said çıka gele. O kız ağaca kavuştuğu gibi sen de kocana kavuşup ara yerde aşıkın Beyzade mahrum kala. İmdi sana lazım olan budur ki vakit geçirmeyip sevgiline gidip birbirinizden lezzet alasınız. Mâh-ı Şeker dahi güle sevine aşıkına gitmeye kalkıp dışarı çıktıkta gördü ki sabah olmuştur. Hücresinde oturan bir dervişe benzeyen güneş ufuk tekkesinden dışarı çıkmış ve ağaçtan yapılma kıza benzeyen ay ise gizli alemlerde gözden yitip gitmiştir. Elden ne gelir, gitti giriban elimizden. Onun gibi sevgiliye kavuşmak ümidi ertesi geceye kalmıştı. Savulun biçareler öteye, çün kaldı divan erteye.